Herkese günaydın değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Videoma hoş geldiniz. Ben şimdi markete gittim geldim. Önce dedim bir markete gideyim, sonra evde yemeğimi ocağa koyayım. Bugün e, kızım gelecek, torunlarım gelecek. E, annesi onları getirecekmiş, bana uğrayacaklar, babalarına gidecekler. E, alışverişe gideceklermiş. E, şimdi onlara bugün bir dolma istediler. Yaprak dolması yapacağım onlara. E, biraz daha alışveriş yaptım, gittim onlara. E, ıvır zıvır okula giderken yanlarına koysunlar. Alışveriş yaptım torunlarıma. Geldim. Önce şu kahvaltıya domatesimi doğrayayım da ortadan kalsın. Turşuları yoktu. Onlara turşu koyacağım. Ee, küçük kavanoza koyayım da. Dolabında koymaya yer yok. Bitince tekrar yine veririm geldiklerinde. Limon sıkayım. Heh. Çekirdek. Ne kadar çok çekirdek çıkıyor. Taze limonlar şimdi hep taze ya. Tazeler çıktı. Eski limon yok şu anda. Çok çekirdekli. Birazcık da yağdan. Salatalık koymuyorum. O internette gördüğümden beri. Ee, yani C vitamini götürüyormuş ya. Şu sobayı bir yaksam üşüdü, sırtım üşüdü. Hava sıcaklığı dışarısı gerçekten soğuk dışarısı. Üşüdüm. Şimdi turşumuzu dolduralım. Şu kavanozlar buzdolabının bu kısa mesafeli şeylerine bile giriyor. Dün yıkamıştım ben bunu da. Bir daha yıkayayım. Bakalım açabileceğim mi? Tuz tutuyor. Tabi burada tuzlu olduğu için açması zor oluyor bunu. Tutuyor kapağını. Islattığımda. Ay, açılmıyor. Açılmıyor, açılmıyor. Yıkayayım ki buralardan tuzu gitsin.
Markette üç gündür indirim varmış. Görüyordum reklamında. Ee, şey yazıyordu. Ay, e, iki yüz liradan bir kiloluk normal peynir. Yani doksan dokuza mı neye düştü ama bir tane kalmamış ki. Dedi ki adam bugün üçüncü günü. Bugün sonmuş indirim. Bulamadım. Bulsaydım alacaktım. Yok. İndirim olanları hepsini tüketmişler. Millet e, aslında indirmek lazım burada. İndirim olduğu zaman markette görmemiz lazım ama. Açılmayanı böyle, <laughs> böyle açın. Tırnakları geniş ya bunun. Heh. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi şöyle. Bu turşum geçen seneden. Buzdolabında saklıyorum. Ee, buzdolabında tutuyorum turşuları bu kavanozlarda. O zaman hiç bozulmuyor. Bak tarhana şeyi de otu da var. Onu da koymuştum. Ama şey yapacağım ya. Salatalık dolduracağım onları. Şunu bir boşaltayım, yıkayayım da. Üstünü buna boşaltayım. Tarhana otunu tabii ki atacağım artık. Ona ihtiyacım yok. Bu lezzetini vermiştir vereceğini. Domatesleri şöyle alayım. Üzerinden. Evet. Şöyle doldurayım. Satın alıyor akıllı. Annesine sormuyor. Anne salatalık turşusu var mı? Satın alıyor. Dün de Ümit diyor burada yediler ya kuru fasulye pilav yaptım. Bazen yukarı evlerine çıkıyorlar. Yemeği oraya veriyorum. Aa, anne diyor salatalık turşusu alacaktım. Var dedim. Ama dedim sormak bilmiyorsunuz ki annenize. Var mı yok mu? Sonra onlara bir şöyle iki kilo kavanozu ucundan yediler. Devamını verdim. Bunun da devamını gerçekten şey yapacağım.
Evet, dolmamı dizdim arkadaşlar. Yaprak dolmamı. O arada çekim yapmadım. Açmaya da unutmuşum zaten. Şimdi ne yapacağım? Ben dolmaya koyacağım malzemeyi, göstereyim size. Evet, portakallar çıkmadı. Mandalina çıktı. Mandalina sıkacağım. Kışın aroma vermesi için şey yapıyorum. Yani e, portakal sıkıyorum. Çok güzel oluyor portakal sıktığın zaman. Şimdi benim de aklıma markette geldi mandalina. Alayım da dedim. Mandalina sıkayım. Zeytinyağımızı koyayım. Zeytinyağı bol olursa lezzetli oluyor. Bakalım şey sıkacağım nerelerdeymiş. Oo, arkalarda. En arkadaymış. Mandalina şeymiş, oracı görmedim. Çoktan beri kullanmadım ya. Onun için bir yıkayayım. Mandalinalar tatlandı mı acaba? Tatlanmamış, daha ekşi. Kızım ekşimsi olsun dedi zaten. Aroma versin, limon sıkmayacağım. Bu biraz daha tatlıymış. Evet.
Hala şu babası Avrupa'ya gitti dedikleri çocuk bulunamadı ya. Yani üvey anneyle baba şey yapıyor. Yön değiştirmeye çalışıyorlar. Altı yıldır yokmuş yavrum. Vallahi anlamadım gitti. Evet evet, biraz da tuz koyayım. Yaprakların tuzu. Bakmadım ama ne kadar var mıydı? Çok az. Tadına baktım. <laughs> Tadına baktım. Çok tuzlu olmasın. Çünkü bu, bu son sardığım salamura olduğu için yıkamıştım yaprakları, suya basmıştım. Çok az tuz koydum. Aklıma geldi. Taze sardığım zaman tamamen şey oluyor. Bir tane süzgeç ama bu da sığmıyor. Küçüğünü kapat. Sığmadı, sığmadı. Altına girdi. Aa, bir tanesi büyük, bir tanesi küçük bunların. Bir tanesi girdi altına büyüğünün. Ama bir tanesi daha büyük. Eşit değil bunlar. Evet. Şöyle kapatayım. Bir de tabak kapatacağım tabii ki. Bu kadar oluyor. Bu da sığmıyor. Ama o sığdı. Az bir kenardan kaldı. O kadar da önemli değil. O kadar artık oradan bir meydan bulursa çıkar tabii. Bulamazsa çıkamaz. Şimdi dolmamızı koyalım.
Pişe dursun. Yanı başından tereyağı da salacağım. Çayımı da demledim. Streç almıştım ya. Aldım mı diye bir düşündüm de aşağıda aldım. Bu bitiyor. Bitmeden alayım ki bulunsun diye. Bayağıca bir şeylerde indirim buldum. Baya baya yani neredeyse üçte biri indirim vardı bazı ürünlerde. Onlardan aldım. Ee, indirmem lazım o marketi. Ee, ki şeyleri, indirimleri oradan fark edeyim. Yoğurtta vardı indirim. Sütte var mıydı? Yoktu sütte. Evet. Torunlarıma çerez sepet aldım arkadaşlar. Ne kadar harcadım? Bin, bin yüz falan. bin yüz T L. Şurada çerez sepet aldım onları. Bugün gelecekler. Bunların içinde tabii kaç paket var? bir, iki, üç, dört. dört paket okula koymak için. Beslenme. Aynı şekilde bunlarda da. Annesi meyve suları, bilmem neler. Bunları da tüketsinler. E, yesinler diye aldım. Buraya bisküviler aldım. Bunları. Benim gücüm yettiği kadar aldım. E, buraya da çikolatalar aldım onlara. Daha bir şeyler aldım. Poşetlerde dolu. Şöyle koyayım. Toruncuklarıma. Ara sıra bu ay çok para harcadım. Hmm. Çok para harcamadığım zaman daha çok alırım. Kışlık yaptım ya. O yüzden bunları Kaan'la Irmak'a aldım arkadaşlar. Şöyle koyayım. Buraya da biraz başka şeyler aldım onlara. Annesine gittiğimde baharatı kalmamıştı. Baharat aldım. Buraya çubuk kraker, tuz, makarna, Üç tane baharat almışım. Bir tane salam almışım onlara. Beslenmelerine. Param çok yoktu aslında. Param daha fazla olsaydı ay sonu geliyor. Şey yapardım. Daha çok e, kaşar peynir bilmem ne alırdım. E, param kadar aldım. Ay. Şöyle koyayım. Meyve suyu aldım içinden. Yoğurt, mandalina bir şeyler. Bir de şunları aldım. Bunlara bakın buraya. Ha, meyve suyu içeceğim. Bu bardakları çok beğendim. Çok beğendim. Gördüğünüz gibi bunun üstünde portakal var. Hepsinde her desenden ikişer bardak vardı. Başka koli daha atsalardı orada renkler olabilirdi. Takım yapabilirdim ama depolarında var mıydı bilmiyorum. Neyse değişik olsun dedim. Evet, şu etiketleri hiç sevmem. Hemen koparırım ben etiketleri. Onları yumuşatacağım da etiketleri kopartacağım. Bazı etiket sorun çıkarmadan kopuyor da. Bazısı kopmuyor. Öğlen olmuş. Aa, sela okunuyor. Bugün hayırlı cumalar arkadaşlar. Ee, hepinizin cumanızı kutluyorum. Şu anda aklıma geldi. Unutmuştum cumayı. Evet. Kimisi çok kolay çıktı, kimisi çıkmıyor. Altını. Onların altını sıcak su açarak şöyle bir şey yaparak çıkar. Ancak böyle. Evet çıktı. Bir de durulayım onları da. Torunlarım gelince onları şey meyve suyu koyacağım onlara. Evet. Islansın böyle yumuşasın. Ben de bu arada kazıyım. Çıktı. Bunlar da çok güzel. Bunlar da bir yazı yazıyor. İngilizce yazıyor. Herhalde okuyamadım. Ne bileyim İngilizceyi. Çiçek, böcek. Evet, şey şunları. Sıcak suyu açtım ya. Hemen yumuşatıyor arkadaşlar. Şöyle.
Tamam. Hazır, hallettim. Şimdi ne işim kaldı? Yoğurdum var, sütlerim var. Bunları dolaba götüreyim. Meyve suyunu da götürmeyeyim. Aman aman aman. Hemen görünüyor şeyleri. Engelleyemiyorsun. Evet değerli takipçilerim, videomun sonuna gelmişim. Evet, anneanneyi desteklemeyi unutmayın. Bol bol mesajlarınızı bekliyorum. Beğeni atmanızı. Evet, hayırlı cumalar tekrardan. Hoşça kalın.